Herkese merhaba arkadaşlar. GriPlayYT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde evden çıktım. Ekmek alacağız ve ödevim için ee, bir tane renk çemberi diye bir ödevim var işte. Onu almaya gideceğiz. Ve gelin gidelim. Yani böyle daha ekmek alma videosu ya da başka bir şey alma videosu için istiyorsanız bu videoya on like gelmesini istiyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yürüyoruz. Yürüyoruz arkadaşlar. İşte şöyle bir yerdeyiz. Hala <laughs> yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi hala yürüyoruz. Burası BİM arkadaşlar. Yani tanıtayım buraları. Arkadaşlar köpek var. Özürlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbi. Arkadaşlar karşıya geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şimdi yürüyoruz. Arkadaşlar hala yürüyoruz. Arkadaşlar e, şimdi ben videoyu böyle kesiyorum ama yani hem etrafı göstermek için hem de e, beni de görün diye işte arkadaşlar. Şimdi e, yani bunları nasıl e, bir arada toplayacaksınız derseniz toplayacaksın derseniz CapCut'tan yapabilirsem oradan yapacağım işte. Şimdi de kapatacağım, tekrar yol göstereceğim. Hı. Arkadaşlar açtım. İşte gelin şuradan gidelim. Ara sokak, ara sokak var. Arkadaşlar ara sokak oluyor herhalde. Şimdi fırına gidiyoruz. <laughs> Şimdi biz Arkadaşlar şimdi sinemaya geleceğim. O yüzden durduracağım. Arkadaşlar şimdi e, şey aldım. E, şey renk çemberi anahtarı aldım. Ya ben size evde göstereyim arkadaşlar. Ya bir şeyler almak için arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Şimdi yürüyoruz öyle. Arkadaşlar tekrar diyorum, böyle videoların gelmesini istiyorsanız yani abone olup ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Şimdi yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Ama ara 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 ara. Arkadaşlar arı geldi birden. Arı geldi arkadaşlar. Hareketsiz kaldım. Şimdi hala yürüyoruz. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Köpek var arkadaşlar. Arkadaşlar köpek var. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yürüyoruz. Arkadaşlar hani köpek yine orada, durun. Arkadaşlar şurada. Yürüyoruz arkadaşlar. Karşıdan karşıya geleceğiz. Yürüyoruz. İki ekmek kaldım. Eve gidiyoruz. Yürüyoruz arkadaşlar. Pıtı pıtı pıtı. Arkadaşlar ya bisiklet sürdüğümde ya bisikletimin üstünde videolar gelmesini istiyorsanız yani bisiklet sürdüğüm ya bisiklet sürdüğüm e, şey hani bisiklet sürüyorum ya arkadaşlar ya söylemedim tam olarak. Arkadaşlar ben, ben şimdi bisiklet sürüyorum arkadaşlar. Yani <coughs> ya istiyorsanız e, yorumlarda belirte, belirtebilirsiniz. Yani bisiklet videoları da çekebilirim. Yürüyoruz arkadaşlar.
Yürüyoruz. Arkadaşlar kahvede olduğumuz için, kahvenin önünden geçtiğimiz için o yüzden çok çekemedim. Yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi yine videoyu durdurup, ya arkadaşlar ben şimdi tam olarak bilmiyorum ama yani ben nasıl şey yapabilirim ha? Ee, yani videoyu durdurmadan kendimi gösterip e, sonra yeri falan gösterebilirim. Yani öyle bir şey varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar ya. Şimdi hala yürüyoruz. Şimdi kendimi çekiyorum. Yürüyorum. Yürüyoruz. Evet, yürüyoruz. Arkadaşlar hatta şuradan gidelim size futbol sahasını. Bizim orada çok büyük bir tane futbol sahası var, orayı gösterelim. Şöyle durun bir dakika. Ha, özel eğitim var. Hani engelli çocukların için yer. Önünde teyze var. İşte şurada koskocaman bir saha var. Burada bilgi evi. Yürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim bir tane hoca vardı, onun motoru. Yani herhalde yüz yirmi beş C C'lik oluyor herhalde bunlar. Tam olarak ismini bilmiyorum ama. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz arkadaşlar. Yürüten aşma. Rastgele söylüyorum. Arkadaşlar şurada da bir tane park var. Şurada futbol sahası var. Size daha net nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama. Hala yürüyoruz. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Arkadaşlar aslında biz buradan mı gelmiştik? Yok, biz buradan gelmedik. Arkadaşlar şöyle futbol sahası işte. Durun kaldırmak için belki daha net gözükür. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Ay bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Kedi ne yapıyorsun? Kedi ne yapıyorsun? Kedi bismillah ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Git lan. Arkadaşlar kediyle birlikte eve gidiyoruz. Beni takip ediyor. Durdu. Lan köpek var.
Arkadaşlar köpekler geliyor, ben kaçıyorum. Arkadaşlar köpekler havlamaya başladılar. Korktuğum anda koşmaya başladım. Video durdu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi geliyoruz, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.